Bizler dairemizi satarken neden sizlere muhatap olmak durumundayız? Sizler daireyi alan kişinin iletişim bilgilerini almanız yeterli değil mi? Madde 2. Kiptaş kendisine yapacağı dairelerde piyasa koşullarında malzeme kullanacağını belirtmiş. Daire sahiplerine neden piyasa koşullarında malzeme kalitesi yazmıyor? Madde 3. Sözleşmenin son sayfasındaki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na 26.05.2014 tarihte bilmem ne sayı ile gönderilen imar planının iş bu sözleşme kapsamındaki alanda minimum, yani süpürülebilir alan anlamına geliyor.
Evet arkadaşlar, tamam delikanlı.
145 bin metrekare inşaat yapmaya müsait olacak şekilde olan bize.
Anlaşıldı, tamam. Evet.
Sözümü kestiğiniz için teşekkür ediyorum. Konuşmama az kaldı.
Evet. Evet.
Siz kesiyorsunuz şu anda.
Konuştun, tamam.
Bitmedi ama. Biz sizi burada bir saattir dinliyoruz. Ama siz şu anda bizi dinlemiyorsunuz. Dinlememiz, eğer anlatmamı istiyorsanız söyleyeyim. Aksi takdirde dediğim gibi parka hitap ederim. Teşekkür ederim. Kiptaş, iş bu sözleşme kapsamındaki alanda minimum 145 bin metrekare inşaat yapmaya müsait olacak şekilde onaylanması talebinde bulunulmuştur. 145 bin bölü 2, 72.500 metrekaredir. Bunu da 716 daireye böldüğümüzde daire başı 101 metrekare net süpürülebilir alan düşmesi gerekirken neden bizlere 77 metrekare net alan düşmektedir? Üstelik 2-3 metrekaresini de balkona dahil etmişsiniz. Geriye 74-75 metrekare net süpürülebilir alan dairemiz kalıyor. Bu kadar büyük bir inşaat alanı talebinde bulunduğunuz halde alanın büyümesinden site sakinleri neden faydalandırılmıyor? Soru 2. Proje ile ilgili. Kiptaş kendisine sitenin en ön tarafından yer alıp bağımsız bina yapıyorken site sakinlerini sitenin en alt tarafına gönderiyor. Ve üstelik 3 binayı birleştirerek sosyal konut adı altında köle kampı inşa ederek sınıf ayrımı yapan bir dönüşüm işletmesi etik midir? Soru 3. Kira yardımı. Devlet size maliklerin rızasını gösteren 3'te 2 imza çoğunluğu sağlandıktan sonra ve tahliyeler tamamen sağlandıktan sonra kira yardımları yapmanız için yetki tanıyor. Siz hangi yetkiye dayanarak site sakinlerinin çoğunluğunun rızasının alınmadığı bir süreçte milletin evini boşaltması için telkinde bulunarak, usulsüz anonslar yaparak, bildiri kağıtları dağıtarak milleti mağdur edecek ve birbirine düşürecek davranış biçimleri etik midir? Soru 4. Kesintiler.
Nefes almak gibi en doğal hukuksal hakkımız olan ve uluslararası anlaşmalarla korunan elektrik, su, doğalgaz, iletişim gibi aboneliklerimizin kesintiye uğratılması ya da kapattırılması yetkisini size kim veriyor ve bu etik davranış mıdır? Soru 5. Soru 5. Burada bütün site sakinleri huzurunda şeffaf bir dönüşüm adına imar durum belgesi, etüt çalışmalarını, jeolojik çalışmaları, avan projeyi ve teknik şartnameyi biz site sakinlerine vermeyi taahhüt eder misiniz? Soru 6.
Ya hepsi internette var.
Tertler.
Ne olursun söylesinler ya.
Bizler, sözümü bitireyim, son soru.
Hepsi internette var ya.
Son soru lütfen. Soru 6. Tertler. Bizler bu saatten sonra Kiptaş'ın koşullarından daha iyi bir koşulda teklif sunabilecek bir firma sizlere getirdiğimizde sitenin üst kısmındaki buz pisti alanıyla site aşağısındaki eski sağlık ocağının bulunduğu alanı siteye dönüşümü kolaylaştırmak adına teslim edecek misiniz? Bu sorulan sorular doğrultusunda site sakinlerinin ve mahallelilerin yanında hareket edeceğime şerefim üzerine söz veriyorum. Yetkili kişi imzanızı atar mısınız buna? Bu kadar halkın huzurunda bu yazılı olarak imzanızı atar mısınız?
Mikrofonu verir misin? Mikrofonu verir misin? Hadi geç yerine şimdi. Burası artistlik yapma yeri değil. Sen ne kadar, kaç gün Albayraklar'da oturdun? Kaç gün Albayraklar'da oturdun sen? Hangi blokta oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Evet. Tamam. Tamam. Ben biliyorum ne iş yaptığını. Biliyorum. Ha, hangi dairenin sahibisin? Tapu kimin adına? Tapu kimin adına? Evet. Bir dakika, bir saniye. Tapu kimin adına? Sen orada mı oturuyorsun? İyi. Orada Albayraklar'da mı oturuyor? Tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Ayın 20'sinde bir gün öne bir gün sonra olur. Tamam kardeşim, bu kardeşlerimizi tekrar topluyoruz. Ayın 20'sinde arkadaşlar, ayın 20'sine kadar arkadaşlarımız tekliflerini buraya getirecekler. Şu topluluğun huzurunda sunacaklar. Ben bir daha onlarla birebir görüşmeyeceğim. Çünkü doğrusunu söylemiyorlar. Ne yapabilirim ben o zaman? 20'sine kadar süre verelim istiyorlar. Yok, hayır. Abi karar sizin. Evet.
Evet, şimdi milletin huzurunda söz veriyorsunuz değil mi 20'sine kadar? Konuşmayacaksınız ondan sonra bir daha. Ne taahhüdü ya? Sen kimsin de taahhütname imzalayacağım ben sana ya? Ne taahhüdü imzalayacağım sana ya? Neyin taahhüdünü imzalayacağım, neyin? Kardeşim diyoruz ki şu milletin huzurunda, ben senin gibi öyle notere gidenlerden değilim. Şu milletin huzurunda, şu milletin huzurunda diyoruz ki 20'sine kadar teklifinizi getireceksiniz, bu milletin huzurunda sunacaksınız. Tamam mı? Bak tekrar söylüyorum, burada söz söylüyoruz, söz. 20'sine kadar, ya 20'sine kadar teklifini getireceksiniz diyorum ya, ben müteahhit miyim? Git onu müteahhite imzalat, bana ne imzalatıyorsun?
Ama müteahhitin adına konuşuyorsun.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi ayın 20'sine kadar son süre olarak, ayın 20'sine kadar son süre olarak tekliflerini getirecekler arkadaşlar ve bu milletin huzurunda konuşacaklar. Tamam mı? Var mı başka teklif söyleyin? Getir diyorum işte, getirsin ya. Onlar teklif getirecek. Ya bakın getirsinler bir önce, ben bir şey diyemiyorum şu an.